Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Kaldığımız yerden hız kesmeden devam ediyoruz. Yine çok güzel sorularla sizlerle birlikteyiz. Bakalım Berke ve ben bugün neler yapacağız.
Merak içerisindeyiz.
Merhaba.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Teşekkürler.
Hoş bulduk.
Siz de hoş geldiniz.
Ben de hoş buldum. Şimdi şöyle diyeyim. Ben niye buradayım? Ben neden buradayım?
Ne, neden? Neden?
Arkadaşlar ben hiçbir şey bilmiyorum. Tamam mı? Yani Y K S'ye ben nasıl çalışmaya başlayayım? Ne yapayım ben?
Çalışma.
Ne öğrenelim?
Çalışmayayım mı?
Yok yok. Nasıl çalışmaya başlamak istiyorsun değil mi?
Evet.
Ben doğru anladım.
Evet, evet. Hiçbir şey bilmiyorum ama.
Kaçıncı sınıfsın?
on bir.
on birsin.
Aynen.
Güzel. Yani benim şahsımca söylemek istediklerim olur sana. Dinlemek istersen.
Tabii ki dinlemek istiyorum.
Başlayalım mı? Şimdi Y K S çalışmaya başlamak istiyorsun. Bence bunda her şeyden önce kafasında bitirmesi gerekiyor. Kafasında başlaması gerekiyor.
İyi bir başlangıç noktası.
Mental olarak hazırlanması gerekiyor. Mesela
Ya diyelim ki odağım dağınık benim. Hani nasıl toplayacağım ben bu kafayı?
güzel. Mesela şöyle dikkatini dağıtacak bir sürü etken olacak sonuçta ki bizde de vardı yani.
Güzel mi?
Öncelikle bu engelleri aşamıyorsak bence bu engelleri ortadan kaldırdığımızda zaten yapmamız gereken iş kendiliğinden yürüyecek. Ne gibi şeyler olabilir bu dikkat dağıtan şeyler mesela?
Hmm. Güzel.
Ya sallıyorum hani on birinci sınıfım ama genciz sonuçta. Ben gezmek istiyorum arkadaş.
Gezmesin mi?
Eğlenmek de istiyorum. Gezmeyeyim mi yani?
Gezmiyor.
Eğlenmesin mi?
Yani evet, ben bu soruda bir şey demeyeceğim. Sözü Berk'e bırakıyorum.
Tamam, hayır, yedi yirmi dört, e, derse kapanmak zorunda mıyım?
<laughs> Yok.
Yoksa yani var mı bunun bir yolu?
Var mı?
Bence her şeyin bir orta yolu bulunabilir.
Nasıl bulacağız? Açsana biraz.
Ya mesela her gün tiyatroya gidilmezdi. Haftada bir gider. Ayda bir gider.
Mantıklı. Azalt, azaltalım diyorsunuz yani.
Değil mi? Kesinlikle. Çalıştığı vaktin verimini arttırır mesela. Değil mi?
Böyle mi başlayacak?
Nasıl başlasın?
Yani mesela onlardan önce önce nasıl başlayacağını düşünerek başlaması daha önemli. Veya ne yapması gerektiğini bilmesi lazım.
Bir,
Felsefi oldu.
ne mesela?
Mesela kendi eksiklerini biliyor musun? Neyde eksik olduğunu. Çünkü bir sınava gireceksin ve bu sınav senden bir şeyler istiyor.
Hı hı. Çoğu şey eksik desek.
O zaman sana bir önerim var.
Hı hı.
Mesela bir tane gireceğin iki tane sınav var. Belki bunu da bilmiyorsundur. T Y T A Y T olarak iki tane sınavım var. Bunların içinde konular var. Bu konuların öncelikli listesini çıkarıp hangilerinde eksik olduğunu bulabilir bence.
Hı hı.
Bak benim aklıma bu geldi.
Evet, önce önce hedefi tanımalı.
Hedefi yoktur bence.
O zaman önce sınavı tanımalı, doğru diyorsun.
Sınavı tanıdın. Önceki videomuzdan sınavı tanıyabilirsin bak bir şey bilmiyorsan.
Hı. Tamam.
Onu izlemeni tavsiye ederim.
Tamam. E şuraya kartlara bir yere koysunlar o zaman.
Şuraya falan.
Aynen. Onun dışında dediğim gibi eksiklerini çıkar. Eksik çıkarmak önemli.
Eksik, evet.
Ve bundan sonra bizi izlemeye devam et.
E süper.
Reçetemiz hazır.
Aynen.
Herkes tavsiye ediyoruz.
Ya diyelim ben hani başladım bir şekilde bir yol çizdim kendime.
Hı hı.
Şimdi sonuçta her konu aynı değil galiba. Hani hangisine ne kadar ağırlık vereceğim ben? N- Neyi neye göre belirleyeceğim?
Hmm.
Hangisine daha çok çalışmalıyım?
Cevaplamak ister misin?
Seni kırmayacağım.
Neye ne kadar? Önemli soru.
Ama on birinci sınıf olduğunu da unutma bak.
Ya tamam şimdi bak ben bilsem cevap vereceğim.
Ama
Ama bekliyorum yani.
evet. Burada bir çözüm bulmalıyız.
Evet.
Çözüm bulalım.
Bulalım.
Bence önce on birdeyken on birde başlayabiliriz. Ama temel yoksa temeli inşa etmemiz gerekiyor.
Evet, temeli yok ama.
Doğru. Önce temel. Bir bina yapmadan <laughs> önce, önce temelini yapıyoruz.
O zaman sen şey yap. Sen dokuz onda çalışmamışsın muhtemelen.
Yok.
Öncelikle dokuz ondaki T Y T eksiklerini hızlı bir şekilde kapatmaya çalış.
Hı hı.
Bence de.
Bu senin bayağı bir iki üç ayını rahat alır zaten.
Oo.
Bunun dışında on bir konularını eksik etme. Çünkü bunlar A Y T'nin yapı taşlarıdır, temelidir. Bu ikisini birlikte götür. T Y T'ni belli bir seviyeye çektikten sonra A Y T'den hızlanmaya başla.
Aynen öyle.
Diyorsunuz.
Evet, bu işin çaresi bu.
Başka bir yolu yok.
Başka bir yol. Benim bildiğim yok.
Ben önemli.
Yani siz nasıl yaptınız ki peki?
dokuz on yapsınlar.
Yani tamam bana öneriniz bu. Siz de böyle mi yaptınız gerçekten?
Sen böyle mi yaptın?
Bence tecrübelerden yola çıkarak konuşuyoruz.
Kendi tecrübene göre mesela.
Aktarsana biraz. Ben seni bir ben seni tanıyorum ama hiç nasıl çalıştığını bilmiyorum mesela.
Ben de seninkini bilmiyorum.
Hadi.
Ben başlıyorum.
Evet.
Tamam, başlayalım. Ya ben dokuzdayken daha olimpiyat ağırlıklı çalışıyordum açıkçası. Açık konuşmak gerekirse.
Hı hı.
Ama onuncu sınıftayken gene derslere katılım gösterip ama şey değildi. Hani Y K S ağırlıklı değildi. Ben işte T Y T çalışıyorum, A Y T çalışıyorum.
Değil. Günü gününe derslerimi bitireyim.
Ki zaten hani lisedeki dört yıl bu şekilde geçti zaten psikolojik açıdan da çok zor.
Aynen.
Hani bu şekilde değil ama dersleri şey düzenli katılımını yaparım. Sorusunu çözerim. Sosyalliğimi de yaşarım. Aktivitemi de yaparım. Nasıl olsa on bir on ikide biraz feda etmek zorunda kalacağım diye düşünerekten o şansımı orada kullanırım ama derslerime katılıyordum.
Hı hı.
Benim Y K S'ye hazırlanış sürecim daha on birde başladı diyebilirim. İşte orada biraz dokuzdan eksik olan konularım vardı mesela, onları kapattım. Ne demiştik çünkü temel önemli.
Hı hı.
Temeli aldıktan sonra üzerine işte on birinci sınıftayken on biri iyi bir şekilde öğreneyim düşüncesi vardı bende.
Üzerine ekliyorsun sağdan soldan. Hı hı.
Onun için on birinci sınıfın özellikle alan derslerini yani iyi bir şekilde öğrenmeye gayret gösterdim. Dersleri iyi dinledim, iyi not tuttum, sorusunu çözdüm.
Hı hı.
Yazın on birinci sınıfın yazında da o konuları tekrar ettim, onları pekiştirdim. on ikinci sınıf zaten sınav senesi, orada her şey ortaya karışık zaten.
Evet, güzel. Ben de bahsedeyim biraz. Mesela dokuz onda zaten ben daha sınavın ne olduğunu bile, yani özellikle dokuzda çok hakim değildim. Liseye yeni geçiyorsunuz, ne olduğunu farkında değilsin falan böyle.
Alışmak. Evet.
Ne yaptım? dokuz onun benim çok büyük bir kısmı olimpiyat çalışmasına gitti. Derslerimi, Y K S derslerimi günü gününe hallederdim. O kabul. Onda sıkıntı yok ama olimpiyat çalışmam her zaman Y K S'min önündeydi.
Hı hı.
Ta ki bu ne zamana kadar? on birinci sınıfın ikinci dönemine kadar. on birinci sınıfın ikinci döneminde baktım yaklaşıyor yaklaşmakta olan. Dedim ki bir şeyler yapmam lazım. Ne yaptım? Olimpiyat çalışmalarımı Y K S'nin bir tık gerisine attım. Y K S'de zaten T Y T temelim olduğu için direkt A Y T'den girdim ben. Onun dışında hep A Y T çalıştım, A Y T çalıştım. Birazcık da T Y T çalıştım diyebilirim. Ama sen böyle yapma. Sen bizim dediklerimizi yap.
Ben de <laughs> öyle yapmıyorum.
Yaptığımızı yapmalıyız.
Ta- e, tamam tamam ona da eyvallah. Benim motivasyonum düşük ya. Valla.
Ha.
Yani arkadaş çalışmaya çalışıyorum.
Evet.
Eyvallah elimden geleni gösteriyorum. Ama bir yerde pes ediyorum ya. Ya diyorum sıkılıyorum yani.
Yani hı,
Hani bu, bu nasıl geçecek?
ne yapmam lazım diyorsun.
Aynen aynen. Aynen. Motive edin beni ya.
Ne verelim abi? Ne, ne yap- nasıl yapalım?
Ne verin? Bence bir örnek vereyim ben. Kendime bakayım.
Ver kardeşim.
Ben ne yapıyordum?
Ver kardeşim.
Mesela benim motivasyonum düşünce çok kötü düşüyordu. Bak bunu kabul ediyorum.
Hı hı.
Mesela ne oluyordu? Bunun tabii ki çeşitli sebepleri var mesela. Ne olabilir? Bu arkadaşlarımla yaşadığım problemler olabilir. Aile stresi, aile baskısı olabilir. Sınav kaygısı olabilir. Tabii ki bunların harmanlandığı bir şey de olabilir ki çok muhtemel. Benim açımdan söyleyeyim. Benim arkadaşlık ilişkilerim böyle bu sene çok inişli çıkışlıydı, tamam mı? Ders çalışmamı bile engelleyebiliyordu. Motivasyonumu düşürüyordu ama beni burada motive eden şey çalıştıktan sonra, hedefime ulaştıktan sonra alacağım lezzet. Bence bu gayet tartışılamaz, mükemmel bir şey. Ek olarak bulunmak istediğim ortama ulaşma hevesim.
Geziyorsun.
Mesela sınavdan sonra nereye ulaşmak istiyorum işte şuraya.
Hmm.
Oraya ulaşma hevesim beni çok kamçılardı açıkçası. Bunun dışında da tabii ki herkesin olduğu gibi biz sosyal varlıklarız. Ne yapardım? Modumu yükseltmek için arkadaşlarımla dışarı çıkardım, işte dolaşırdım, kafa dağıtırdım haftada bir gün falan. Genel olarak benimki böyle geçerdi. Bunlar beni motive etmeye yeterdi. Ama Berke ne yapıyordu bilmiyorum. Ne yapıyordun?
Berke ne yapıyordu? Berke motivasyonu yükseltmek için ne yapıyordu? Berke şöyleydi. Önce hedefini, yani hedeften kastım direkt üniversite şeklinde değil. Hatta tıp okuyacağım bile o zamanlar bilmiyordum. Yani haberim yoktu ama ya aklımda şey vardı.
Aha. Haberim yok. Başkası seçti benim yerime.
Yani iyi bir sıralamam olsun. Yani üniversite ter- tercih ederken de bu şekilde gezerim. Bilgi sahibi olurum. Daha güzel bir tercih yaparım düşüncesi vardı.
Hı hı.
O yüzden biraz hep böyle erteliyordum.
Aha.
Yani benim niyetim böyle ilk yüz gelsin, iyi bir derece gelsin.
İlk yüz gelsin.
Yani onun gibi. Ama zaten ilk yüz gelmesi için sanki birinci olacakmış gibi çalışman gerekiyor.
Hı hı. Otomatikmen.
Çünkü yani çok büyük farklar olmuyor ilk yüz içerisinde.
Hı hı.
Ya benim motivasyonum oydu işte, iyi bir sıralama olsun. Bunun için de ne yapmak gerekiyor? Sınavı mükemmele yakın yapmak gerekiyor. E, mükemmele yakın olması için uğraştıkça da
Peki sen mükemmele yakın mı yaptın, mükemmel mi yaptın?
mükemmelden kastımız ne ki?
Mesela birinci olmak senin için mükemmellik mi?
Yani kime göre neye göre şimdi hani?
Evet, kime göre? Sana göre değil.
Ya,
O kesin.
<laughs> Bana göre bence mükemmel. <laughs> Bana göre mükemmel olmalı yani.
ya mükemmellikten şeyden ziyade en azından istediğim şeye ulaştım öyle diyelim.
Evet. Ne kadar da alçak gönüllüdür bu arada kendileri.
Ben mutluyum yani. Çok teşekkür ederim.
Adam.
Teşekkür ediyorum bu <laughs> övgün için.
Box. Peki tamam. Eyvallah. O zaman ben yani şunu anlıyorum burada. Hedef mi belirlemek lazım? Yani bu hedefin faydaları bunlar mı? Hani başka bir faydası var mı? Tamam, motive ediyorum kendimi.
Hı hı.
Hevesleniyorum, şevkleniyorum.
Hı hı.
Peki buna ekleyeceğiniz bir şey var mı? Hani hedef belirledik.
Hedef olarak mı?
Ha ya hani ya şöyle.
Aynen aynen, anladım anladım demek istedim.
Hedefi belirledik. Başka ne etkisi var?
Açıkçası hedefin böyle bir emniyet kemeri gibi bir şey olduğunu düşünüyorum. Kendimden örnek vermek gerekirse yine nasıl şöyle söyleyeyim.
Evet.
Hedefim olmayınca neden çalıştığımı bilmiyorum. Yani çalışıyorum da neden? Böyle bunu kendime sorunca cevap alamıyorum ve bu benim çalışma isteğimi minimuma indiriyor. Ek olarak bu çıktığım yolda hedefin beni sabit tuttuğuna da inanıyorum. Tabii ki ben de böyle, herkes de böyle olmak zorunda değil ama güzel bir hedefin güzel işlere kapı araladığına her zaman inanmışımdır ben.
Yüzde yüz katılıyorum. Yani hedef bir noktada bize yol gösteren oradaki yıldız gibi ya da ışık gibi.
Aynen. Bir tünelin sonundaki ışık gibi.
Evet.
Ya ben de o zaman artık katılıyorum size.
Ve sen de çok geçmeden hedefini belirlemen gerekiyor.
Beni aranıza alın.
Gel.
Yani iki birinci arasında dilek tutsam kabul olur mu acaba?
Bekleriz.
O zaman şey yap. Aynen. iki bin kaç oluyorsun sen? iki bin yirmi iki tayfa mısın? Aynen. iki bin yirmi iki tayfa Y K S birincisi.
Evet, iki bin Aynen.
Bekliyoruz iki sene sonra.
Geleceğim, bekleyin.
Bekliyorum.
O zaman kendinize iyi bakın.
Sen de kendine iyi bak. Görüşmek üzere.
Diğer videolarda görüşmek üzere.
Görüşeceğiz.